Arkadaş gibiydiniz aslında. Çok samimi görüntüler geldi.
Çok samimi biri. Zaten yani aslında kulislerimiz yan yanaydı. Birkaç kere bakıştık ve konuşacaktık. Zaten ben babasının davetiyle gittiğim için babasıyla da konuşup ben kendim istedim selam vermek. Daha sonra muhabbet ettik, sohbet ettik.
Ve bir Türkiye daveti oldu. O arada neler konuşuldu? Daha sonrasında da konuşmalar oldu.
Aslında sizin önünüzde o bütün o videolarda yer alan her şey yani onlar konuşuldu. Ben şeyi konuştuk yani. O Londra'da doğmuş, Kosova'ya gitmiş, Kosova'dan sonra Londra'ya geri dönmüş ve şimdi kendi memleketine dönüp böyle büyük bir festivali düzenliyorlar babasıyla beraber. Çok önemli. Ben birazcık böyle o tarz göçmenlik hikayesini kendi hikayeme de benzetiyorum. Ben Londra doğumluyum. Daha sonra İzmir'e tekrar geri dönmüşüz. Bir ara bir Londra'ya tekrar gidildi, geri döndük falan. Ben de onun şeyi dedim. Ben de gittim ama bu sefer ben Türkiye'de kaldım kendim. Yani böyle Balkan ülkeleri olduğumuz için oradan paylaştık hissiyatı. Dedim ki yani çok büyük bir rüya gibi bir şey olsa. Çünkü ben de isterim mesela global bir dünya starı olduğunda atıyorum memleketim İzmir'e, Uşak'a gidip böyle büyük bir festival yapıp dünyaca ünlü starları getirmeyi. O yüzden onu paylaştım. Daha sonra da biliyorum ki çok ciddi bir fan kitlesi var İstanbul'da da. Onlar adına da işte ne zaman İstanbul'a geliyorsun diye ciddi bir soru sordum. O da çok isterim dedi. Daha sonra babasıyla da konuştum. Umarım gelir. Artık ondan sonrası ben aradan çıkarım. Siz ne yaparsanız yapın.